Merhaba arkadaşlar. Excel hesap tablosunda çıkartma işlemine ait bir fonksiyon bulunmuyor. Bu nedenle çıkartma işlemlerini özel olarak yazacağımız formüllerle yaptırabiliyoruz. Örnek vermek gerekirse A1 hücresine 10 değerini, B1 hücresine 50 değerini, C1 hücresine de eksi 5 değerini verelim. Bunları normalde birbirinden çıkarmak ister isek yapacağımız işlem şu şekilde. Eşittir diyeceğiz. A1 hücresini seçeceğiz. Eksi diyeceğiz. B1 hücresini seçeceğiz. Değerimiz eksi olduğu için yine çıkarma işlemi yapmak istersek burada artı dememiz gerekir ki eksi bir değeri toplayabilsin. Eksi dersek sonucu görüyoruz. Sonuca baktığımızda eksi değeri eksinin eksiyle çarpımı kanunundan ötürü artı olarak değerlendirip eksiye düşmüş olan negatif sayımızdan da çıkararak kalan sonucu vermektedir. Halbuki bu noktada artı değerini vermiş olsaydık sonuç değişecekti. Örnek, tekrar yapıyoruz işlemi. Eşittir 10 eksi 50 artı 5 şekliyle yaptığımızda gördüğünüz gibi sonuç farklı geliyor. Bununla ilgili matematik ve trigonometri bölümündeki fonksiyonlardan faydalanamıyorsunuz. Çıkartma işlemi ile ilgili herhangi bir fonksiyon yok. Tamamıyla elle hesaplamalar yapmanız gerekiyor. Ve işlemleri yaparken matematik kanununu dikkate almanız gerekiyor. Az da olsa matematik bilmek gerekiyor. Sonuç olarak Excel sadece bir programdan ibaret. Hesap tablosu sizin verdiğiniz komutlar dahilinde hesaplamalar yapar. Hepinize iyi günler diliyorum.